Herkese merhaba arkadaşlar, ben Joyella. Bugün sizlerle beraber karnaval garantili desteği açacağım ama tabii ki açmadan önce yanımda çok değerli arkadaşım Müslüm var. Hoş geldin Müslüm.
Ü. Hoş bulduk.
İyi, iyi. Arkadaşlar biriktirdim, azmettim ve tam on tane karnaval garantili deste yaptım arkadaşlar. Hepsi sizler için, siz değerli takipçilerim için arkadaşlar.
Dünyada ilk.
Bu arada bu videoda ilk çekilişimizi yapacağız ama çekiliş detaylarını videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. O yüzden yani kaçırırsınız izlemezseniz, onu söyleyeyim. Neyse şimdi ilk önce Müslüm bir sonucu söyle sen başla.
otuz bir.
otuz bir var mı? Var. Tamam.
otuz bir doluyor bak.
Evet, şu an amacımız Groza, M P T ve Kar. Bir de şey neydi o? M doksan üç. Bunlara karnaval des-, deseni çıkarmak.
Hadi M dört A bir.
A K kırk yedi. Tamam, A K güzel silah.
Enti.
Yani iyi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir tane daha açtım. İkişer ikişer açacağız.
Hadi M dört A bir.
Yine A K.
Puh.
<laughs> Süper ya. Sonucu dokuzda açacağım. Groza'ya geldi be.
Ananı avradını. Mekon beyaz kurt. Mekon beyaz kurt.
Oy. O daha önemli.
Abo.
Daha önemli. <laughs> Bir tane daha açtık.
M dört A bir.
Ya oğlum bu ne üç tane A K.
<laughs> Bebek dinozor çıktı, iyi.
Hı, sonucu söyle.
on dokuz.
on dokuz. Uy.
Oy. Oy.
Uy.
F N F L Transform More Lazer.
Ha, bir de karambit çok güzeldi. Asıl hedefimlerinden biri o aslında.
Ha, hedefimiz o muydu? Pardon.
Evet, aslında o ama ka- kara da çok sevindim.
<laughs> Ben başa.
Ya kullandığım silahlara çıksın. Bu kaç oldu? Bir tane daha açacağız değil mi? Oha. Ya F N F ne ya? M doksan üçler atla ama.
Kırmızı benek çıktı, güzel.
Sonucu bir girmedi. bir girdi tam. Bu sefer birer tane, tamam mı?
Tamam.
Sen sonucu düşün.
üç.
Ya P doksan yani.
üç. üçte kesin M dört A bir çıkacak. Ay pardon.
Bir çıkaramadık ya.
M P T.
<laughs> Çıkaramadık.
<laughs>
Emre'den. Ya oğlum ya bu ne hep aynı şeyler üst üste gelmez ama ya. Çok ayıp ya Zula. Ya Zula ayıp ediyor ya.
Ayıp şeyde olur.
Üçü sen mi söylemiştin?
Evet.
Evet, o zaman sonucu yedide açmadım ha.
Sü.
Aa. yedide açmadık arkadaşlar.
Hadi. Sü.
Abi Leon bir ne ya?
Olmadı ya. Ronaldo ne yapıyorsun ya?
Süye.
<laughs> Li.
U.
Çok düşündüm.
Sonucu elli.
Açtık ve
Hadi sü.
ya bu, bu ne oğlum ya? Ya o on tane onu çok biriktirmiştim ya.
Oynamıyorum.
<laughs> Oynamıyorum, bana ne?
Oynamıyorum bana.
Arkadaşlar nelere çıkmış bakalım. Ya oyunda şart değil. Burada baksak yeter herhalde ya. Beni de yormayın. <laughs>
<laughs> F P S moddan B F'ye bas işte.
Aa, bur- buradan bakın işte. <laughs> Evet, şey böyle.
Evet arkadaşlar.
Hemen ön eklenti buna ne gider arkadaşlar? Bu gidebilir arkadaşlar. Gayet güzel. Hoş. Buna çıkartma gitmez ya. Bak ben bende şöyle bir takıntı var.
Yak.
Mesela böyle koyuyorum ya.
Hmm.
Ha ne oluyor? Desenin bir kısmı kapanıyor gibi oluyor, tamam mı? O yüzden sevmiyorum. Desenin detayını kapatıyorsa ben hiçbir silah çıkartma takmıyorum. Böyle bir şeyim var yani.
Aksesuara tak muz, muzu daha güzel ol- oluyor. Tak muz tak.
<laughs> Daha güzel.
Muz tak.
Muz burada mıydı? Ha.
Var.
Hı.
Ananı avradını.
<laughs> Chat.
Yerli malı.
Yerli malı oldum yani. Hı.
Ula çupa çupa.
<laughs> Tamam. Neyse ya.
Hay buldu.
Bu böyleydi arkadaşlar. P doksana yakıştı mı? Yakıştı. Çünkü P doksana takılan desenler büyük gözüküyor yani. Çünkü silahın açık yani her yeri.
Oğlum Arapça yazıyor lan. Bunu yere düşürme.
Dur başka <laughs> başka A K, A K eminim çok güzel duruyordur.
Bu ne lan Vandal?
Van-, aynen abi, amacım oydu. Vandal gibi oldu. Nerede?
Cebimde.
Uy.
Üç tane çıkarmışım evde.
Bunu var ya böyle oynayacaksın ha.
Yakınlaştırsana bir Onur.
Bak ha ha yazıyor. Arapça. Şey, Irak server var ya.
Sakın yere düşürme. Ya tamam yere düşürme.
Bir şey diyeyim mi? Bu çok güzel ha.
Hmm, çok yakıştı.
Bö-, böyle oynayacaksın böyle. Hiçbir şey takmayacaksın. Başka neye çıktıydı?
Steam'e koy beş yüz liraya satarsın.
Kar doksan sekize çıktı, ona bakalım arkadaşlar.
O, o buna yakışır.
Hmm.
Be, hmm.
Ee, böyle biraz kötü oluyor da.
Ee, sanki evdeki çocuklar karalamış gibi olmuş ama.
Yani F'ye basınca. Ha.
Grafiti desem yoksa karnaval mı?
Ha, bak. Can alıcı soruyu sordu.
Bak şimdi orada orada şimdi. Ha.
Hmm.
Şimdi hangisi? Bu, bence bu, buna benzer yapsalar daha güzel olurdu.
O, bu, bu, şurası çok siyah olmuş bunda.
Onu kim o dürbünü kullanıyor ki Onur? <laughs> Bana onu açıklasana.
Ben kullanıyorum.
Yo ben kullanmıyorum.
Hayır, ben dürbünden bahsetmedim. Şu üst kısmından bahsettim de. Ben niye bunu aldım? Alışkanlık olmuyor. Dolunay'ı seçiyorum ya. Ya bu,
Arkadan bir Enes Batur müziği.
bu daha iyi ya bence grafitiye göre. Bunda bir yazı detayları var ya.
Hı.
Ya ben böyle anlamlı şeyleri seviyorum. Bir de neydi? F N falan. Ay, elli tane.
Allah aşkına bir tıklasana bana bir anlamlı bir şeyini <laughs> göstersene.
Kral yazıyor. Kral.
Aa, vallahi mi?
<laughs> Evet.
<laughs> X Kral T R bir.
Uy. Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım çok anlamlı silah.
Aman Allah'ım.
N F L bu şekilde arkadaşlar. Groza da bu şekilde. Bence gayet güzel. Yakışmış ya Groza'ya. Bilmiyorum oyunda nasıl oyun içi ama burada bu şekilde gayet güzel. Benim hoşuma gitti ama Dolunay mı bu mu bilmiyorum. Yani onu size bırakıyorum. Herkesin zevkine göre tabii. Şöyle bakmış ha. Neyse bu da güzel ya. Bunun yeri ayrı ya. Eldivenle çok güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi pas çekilişine geri dönecek olursak arkadaşlar.
Ay, ben katılabiliyor muyum?
Sen ne katılabilirsin?
Oley be.
Şimdi yapacağınız şeyleri anlatayım. Kanala abone olmak zaten mecburi bir şeydi. Ama ben sizin kanala abone olduğunuzu nasıl göreceğim? Kanallara girdiğinizde burada kanalınız, yani ben abone olduğunuz yerler gözüküyor. Yani bunun açık olması lazım. Eğer açık olmazsa göremem ve dolayısıyla çekilişe katılamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani onu yaptınız, videoya like atacaksınız zaten. Onun zaten yani video güzel video olduğu için zaten like atarsınız diye düşünüyorum. Bunu söylememe gerek yok ama siz yine de atın yani. Ondan sonra videoya kat- sadece katılıyorum yazın, o da yeter. Ama sadece katılıyorum yazmayacaksınız arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ayrıca videoya ile alakalı bir yorum atacaksınız arkadaşlar. Yani ben sadece katılıyorum yorumunu görmek istemiyorum. Yani videoyu izlediğinizi bilmek istiyorum. Anladınız mı? O yüzden yanına herhangi bir yorum yazın ekstradan. Mesela katılıyorum spam gibi oluyor. Bazen görünmeyebilir diye düşündüm. O.
Desenler çok güzelmiş, katılıyorum falan.
Ya normalde ben Instagram takip şeyini de yapacaktım da onu sonraki bu bunu da bir deneyeceğim. Baktım güzel katılım var. Ona göre ilerleyen videolarda değiştiririm. Şimdi bilerek sadece bir kişiye vereceğim pası.
İl.
Baktım katılım yüksek, bir dahaki videoda atıyorum iki üç tane dağıtırım. Anladınız mı? Ona göre yani. Her şey performansa bağlı arkadaşlar.
Beleş.
Bu video bu kadardı. Müslüm'e çok teşekkür ederim. Videoya renk kattı cidden. Te- genelde fark ettiyse tek başına çektiğim video biraz sıkıcı olabiliyor.
Ben de kendime çok teşekkür ediyorum.
Hak veriyorum yani, öyle düşünen olursa. Ama yanında biri oldu mu daha akıcı bir videoya sahip olmuş oluyoruz. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.